Arkadaşlar babama banyoyu yaptırdı Sevil. Evet şimdi de arkadaşlar babamın tansiyonu yüksek. Baş ağrısı yaptığından dolayı, kusması olduğundan dolayı şu anda e, hastane, devlet hastanesine gidiyor acile. İnşallah bir sonuç çıkmadan e, gider geliriz. Ben ölçtüm valla dokuz yüksek geldi. Doktoruyla konuştum. Diğer doktoruna o da. Diğer doktoru da şey dedi. Hemen acile götür bir göster dedi. Ona göre de şişsinler, bilgi versinler dedi. Bak sen. Dur abi. Dur abi dur dur. İçine mi koyacak şunu?
He he.
İçine koyacak da niye iliklemedin ya?
Niye?
Şunu iliklememişsin.
Ülkeler mi?
Evet arkadaşlar bu arada Türkan yengemin aldığı penyeyi de giydirdim.
İyi bak adam.
Banyosunu yaptırdım annemin.
Evet. Babam da aynı genç kız gibi oldu kız.
Geldim hatıra.
Genç kız gibi oldun.
Gıcır gıcır yıkadım.
Getirisi olsa
Vallahi satarım seni bak. <laughs> Oğlum da daha bak.
olur.
Oğlum da vallahi oğlum kendi kendine pek sıdalanıyorsun ya.
Korkutuyorsun beni.
Kim korkutuyor?
Siz
Ben korkutuyorum. Ne dedim de kız ben sana korkutuyorum.
iyi ol, iyi olun diyorsunuz. Ben iyi olacak hasta değilim.
<laughs> Siz korkutuyorsunuz. Senin
İyi olacaksın, iyi olmayla korkutmanın ne alakası senin? Ha?
bayağı bu köye gidince bir ay kalım diyor ya Kemal. Sen de kalamam burada doktora ihtiyacın var diyor.
Bir, bir ay olmaz, bir ay, bir ay ben duramam ben. Çünkü bak şimdi doktorumla zamanında konuştum, diğer doktorumuzla. Diyor ki bu süreç diyor belki de altı ay, belki bir sene sürer diyor yani.
Mesela Emel ablam da öyle demiş. Annem senin iyiliğin için Kemal dayım demiş.
Diyorum Emine ablayla da konuştum mesela. Buradan Emine ablama da selam olsun. Emine abla e, selamları var hepinize.
Benden de selam olsun.
Aleykümselam, bizden de ona kucak dolusu selam olsun.
Emine ablanın ondan sonra eniştenin falan çok çok selam var hepinize.
Emel abla var ya anne, hani konuştuğumuz Emel, canım teyzem diyor, hiç şeyin yok diyor ama diyor Kemal dayım senin için uğraşıyor. Bir hafta git gel diyor doktorunu.
Fransa'da değil mi?
He.
E ben, ben diyorum ki şimdi arkadaşlar, arkadaşlar şimdi şunu şöyle söyleyeyim ben.
O da sana moral olsun diye.
E, abam şu anda gitti mi koya? E, koya gitmezse tam buradan belki de altı ay belki de bir sene gidemeyecek. Bu sefer de iyice bu koruklanacak hasretliği mesela koya, kızlarına, torunlarına falan. Ben de diyorum ki şimdi gidelim. Bir hafta bak doktorla da konuştum. Bir hafta gitsin gelsin diyor.
He, işte sen öyle diyorsun ya Kemal, ona diyor.
Ha, mesela şu hani senin diyaliz ama diyalizde diyor şu anda diyor üçe çıkarsa annem daha rahatlayacak diyor bak.
Aynen.
O da var diyor. O o şeyinin görmesi lazım işte. Diyaliz doktoru var ya şimdi.
Getirmedi.
Edirne'deki buradaki sonuçların hepsini topla diyor. Mesela diyor M R'a girdik ya, o sonucu al diyor. Patoloji sonucunu al diyor. Hepsini diyor toparla diyor. O hocaya göster diyor. Sana diyor sana zaten bir yol göster o diyor. Şu şu bölüme git. Şurada doktor var. O doktorla görüş. Bir diyor. Sen diyor orada başlarsın diyor. Şimdi diyor sen diyor Edirne'ye gitsen diyor yani Kayseri'ye gitsen diyor. Her şeyin orada bitmesi lazım diyor. Ameliyatın diyor gidip gelmen diyor. Her ay diyor kontrol olur bunun diyor. Her ay gidip gelmen diyor. Sana bayağı bir masrafı olur diyor.
Ne canım?
Anladın mı? Ben seni iyi etmeye çalışıyorum. Sen ben seni kötülemeye çalışmıyorum. Sen niye korkuyorsun?
İyi olamam diyor.
İyi olacaksın ya. Ben sana diyorum iyi olacaksın. Bak bak geçen doktor net arkadaşlar bunu siz getirmezsiniz. Tam son noktasında getirmişsiniz diyor. Eğer sen getirmeseydin şu anda anneniz diyor kara toprağa girmişti diyor. Yani tam son noktada yakaladık biz anneni diyor yani.
Yani.
Yani doktorumuz da söylüyor, diğer hemşiremiz de, baş hemşiremiz Bahar ablam da söylüyor yani. Bunu diyor son, son noktasında getirmişsiniz diyor.
İyi hadi.
Şimdi baş ağrın var mı?
Ağzı haptan geçti.
Olsun. Şimdi gidelim tansiyonumuzu, tansiyonumuzu bir götürelim arkadaşlar.
Hapı içti mi geçiyor. Hap. He.
Bir ölçtürelim. Bir bakalım Allah'ın izniyle inşallah bir şey çıkmadan.
Yine hastanelere geldin ana.
Hele benim işim bitmez ki kalan.
Sen has.
Benim işim buralarına değil.
Senin göbeğini de mi hastanede attılar yoksa?
Allah babam buraya ne baktıydı öldü.
Benimkini nereye attın ya?
Allah seninkinde bilmem oğlum.
Benim göbeğini nereye attın? Buraya ne attın?
Ahıra attıydı.
Ahıra mı attın?
Ahır çocuk. Ahırda koşsun diye ahıra attıydı.
Ahıra mı ahır görsün diye arkadaşlar, duyuyorsun değil mi ahırı?
Ahıra ahıra ba attıydım şey halkın altına.
Havutun altına atmış, ineğin altına arkadaşlar.
He.
Hayvancı olsun diye. İnek mal sahibi olsun diye değil mi? Evet, kan aldılar arkadaşlar. Tansiyon ölçüldü. Şimdi de bekliyor bakalım, inşallah sonucumuz iyi gelir kan tahlili. Bakalım. Bir de kalp şeysi çizildi şunlar. Şundan yaptılar kalbini. Kalp şeyini he. Dedin ya nefes tam dargılıyor diye bak. Nefes şeysi yaptılar.
Bundan çiğde diyorlar.
He?
Diyanızın doktoru diyor.
Diyalizde de var bunun. Bu her yerde kalbine bakıyorlar ama.
Orada yaptı.
He.
Kalbime bakar orada.
He.
Daraldım ettim diyor.
He.
Yapıyorlar.
Evet. Terledi sırtım ne var ya benim. Ter su içinde kaldım.
Belki sıkından.
Hı?
Sıkından.
Vallahi ya.
Ben sıkılmıyorum ki.
Benim tansiyon bile yükselmiş diyor.
Yüksek miymiş? Ay diyor tavsiye.
Benimki de burayı iyi diyor da benimkinde çıkan o ya.
Aynı iyi ya. Yani bunlar zaten herhalde.
Sahte mi diyor? Ama iyi dedi satan kadın.
Zaten öyle paramın alsın diyor ya. Bazen götürdü de buradan bir çıkıyor.
Yok canım. Yok canım, o da iyidir ama yine iyidir yani.
Elmas da aldı gitti. Yasin evine geldi dedi. Dedim bozuldu mu dedi, ne dedi bir şey dedi.
Hı. Ne kız? Var mı daha nefes dargınlığı? He?
Sonradan oldum la.
İşte o koronadan dolayı diyor ya. Korona diyor öyle bozar bilir diyor ya nefes sesini.
Beş altı gün önce oldum oğlum.
Ama bir ay atamayanlar var diyor. Bir ay diyor. Koronayı bir ay, bir buçuk ay atamayanlar var diyor. He. İnşallah.
Kaynanam diyordu nasıl olur diyor.
He?
Kaynanam diyordu nasıl olur da diyordum nefes dargınlığı diyor.
He.
Karıdan soruyordum nefes dargınlığı nasıl olur diyor lan diye. Daralıyorum dedi. O daraltı ben dedim.
Dur bakalım şimdi bakacaklar işte. Şimdi kanına bakarlar zaten. Evet arkadaşlar. Şu anda oradayız.
Evet, kalp yetmezliği mi ne varmış arkadaşlar? Şimdi başka bir hastaneye sevk edecekler bizi. Evet arkadaşlar, tomografiden çıktık. Evet, şu anda başka bir hastaneye sevk edecekler anamı. Ee, kalp anjiyosuna bakacaklar herhalde. Anjiyo mu takacaklar, anjiyo mu yapacaklar, ne yapacaklar? Bu sefer de kalp sorunumuz çıktı. Allah inşallah sorun çıkmaz. Başka bir hastaneye gideceğiz. Şu anda kalp ameliyat, e, kalp doktorunu bekliyor. Kalp doktoru geldi mi e, bizi başka bir hastaneye sevk edecekler. İnşallah bir sorun çıkmaz. Kurban olduğum Allah'ın sayesinde. Abam biraz korkuyor arkadaşlar da. Korkuyor musun aba? Yine mi korku vardı? Korku olmasın ya. Bir günde korku olmasın. Niye korkuyorsun da? Hı?
Nasıl sekip geliyorduk o sıra.
Sekip mi?
Nişanlısı mı ki?
Sekip mi geliyor?
He arkamdan sekti geldi elinden tuttu. Kocası mı var, nişanlısı mı?
Kocasıdır, nişanlısıdır aba. Sevdikleridir, ailesidir. Abisidir, babasıdır, bilemem. Burası hastane.
Nasıl hastanelere düştüm yine lan.
Ne?
Konya'da düştüğüm gibi nasıl düştüm lan burada da. Orada kurtulduydum. Burada da bir kurtulsam.
Orada da kurtulun, burada da kurtulun inşallah baba.
Üç ay yattım lan orada üç ay.
Niye umutsuz, niye umutsuzlanıyorsun ama?
Üç ay yattıydım.
Tamam da her zaman umutsuz olmayacaksın ki, umutlu olacaksın. İyi olacağın günler düşüneceksin, iyi olacağın diye düşüneceksin. Umutsuz olduğunu zaten yıkar seni.
Dört avrat yatardık, dört avrat. Bir türkü çağırın, herkes giderdi, tapuz olurdu, bir hasta daha gelirdi. Tapuz olurdu, bir hasta. Ben bundan üç aydır buradayım, bana bir türkü yakın ya. Hastanenin on incir ağacı diye bir türkü söylendirdim.
Ha.
He, söylerlerdi. He, orada da ağlar dururdum hemen.
Sen, sen de ağlar mıydın? Ha.
Ağlardım.
Niye ağlıyorsun ama? Ama sonuçta niye senin çoluğun çocuğun, çocuğun var?
Kaldım diyor oralarda.
Sen kalın ya, niye kalacaksın da? Allah Allah. Şimdi sen ortadan
Kemal gitti, Rasim geldi, Rasim gitti. Zeynep geldi, Zeynep gitti, Rasim, şey, Leyla geldi. Kaç ay yattık la?
Leyla gitti. Çok şükür bak ama yine sonuçta şey yanımdasın bak. Ne güzel geliyor gidiyor. Sıkıntı yaşamıyor mesela. Zorluk da çekmiyor. He?
E,
Zorluk çekmiyorsun diyorum yani. Sıkıntı da yaşamıyorsun diyorum. Geliyor gidiyor diyorum. Niye diyorum işte diyorum. Öyle değil mi?
kalp kapağında bir şey var dediler de neydi? Şey orada.
O solda, sol kalp kapağında dediler ama bu kalbin içinde zaten kalbinde.
İşte buram ağrıyor.
Kalbinde işte tıkanmam var ne varsa anjiyo olabilir dedi yani. Anladın?
Buramda var dedim ya Kemal'ım, buram ağrıyor benim dedim. De, yirmi on arıyor, yirmi on diyorum size.
Tamam işte dur doktor bey bir görüşsün bir kalp doktoruyla da ondan sonra gideriz inşallah. Arkadaşlar abim de geldi geldi. Abim de geldi. Görelim de.
İyi misin? Ha işte. Ha işte mi diyorsun abi?
Ha işte.
Ha işte iyisin.
Narsın getirdi, Ahmet'in getirdiği hapı çıkı gitti, geçti.
Ya o neydi? Ağrı kesici. O ağrı kesicini yuttun biraz sızını dindirir ama geri açığa çıkar yani.
Ağrı kesi ağrılarımı açık kestirdi sızılarımı.
Değil mi? Bu ne yani? Novalgin ne? Onlar geri ağrı, ağrı kesiciler geri çıkar o.
Geldiğimde iyiydim, hiç kire yok senin.
He?
Giderdim işte. Oh.
Lan. Nefesin daralıyor.
Nefesim ara.
Dur bakalım gideriz şimdi. Ben olmazsa sorarım bir içeriden şimdi. İşte bu. Evet arkadaşlar, havamı bağladılar cihazlara. Şu anda e, Çerkezköy'de Çerkezköy'de şu anda.
Ama kablo dolu.
Çerkezköy'de e, şu anda abamı yoğun bakım alacaklar. Ben gideceğim, burada kalmayacağım. Annem <laughs> gideceğim.
Gideceğim.
Pazartesi günü kadar gelmeyeceğim.
Allah'ım ben kalacağım.
Çünkü göstermeyeceklermiş. Eğer gösterirlerse ziyaret günleri de şey yapıyorlarmış ama. E, televizyondan gösteriyorlarmış bize. Tamam mı? Eğer pazartesi günde kalırsan, eğer zaten doktoru diyor şey yaparsa diyor, doktor pazar günü diyor taburcu der diyor. Burada yatmaları devlet ödüyormuş. Burada yatma şeylerin. Eğer ekstra bir şey olursa biz ödeyecekmişiz. Anladın mı ana? Tamam mı? Yani aşağı yoğun bakıma gideceğimsin, aşağı yoğun bakımda kalacağımızsın.
Ekmek ne yemedim ona.
Onlar zaten hepsini onlar ilgileniyor abi orada.
Beni kim yatırıp kaldıracak?
Onlar hepsini yapıyorlar. Orada sen hiç şeyini yapmıyorsun. Burası özel hastane. Anladın mı? Hani gittik ya şurana şey taktırdık ha. Nasıl her şeyi ilgileniyorlar ya. Yoğun bakımda da insanlar var yani şeyler var, hemşireler var, şeyler var. E zaten bizi tıkmıyorlarmış oraya. Sen diyor şimdi dursan da diyor yani pazar, pazartesi gününe kadar göstermezler sana diyor. Doktorunla da konuşacağım şimdi. Tamam mı? Evet arkadaşlar, babam yatıyor var. Biraz rahatladın mı? He?
Daraltı var.
Daraltı var değil mi daha? Daha şey değil, anjiyo takabilirlermiş ama. Anjiyo da yapabilirlermiş, daha step de takabilirlermiş.
Ses ne lan?
Step şöyle bir şey takacaklar, til gibi bir şey. Kalbine. O senin halsizliğin ne vardı ya, yürüyemiyordun ya, ondanmışmış.
Ne mi?
Ee, o baş dönmen, yürüyemediğin, halsizliğin, nefes dargınlığın, hep oymuş abi.
Bundan mıymış?
Olsun sen iyi ol, sen istersen beş milyar olsun.
Dedim öyle buralarıma bir şey oluyor bakın.
Şimdi mi?
Yok, inci yok.
O zaman mı? Aynen hacı. Tamam mı? Ben aşağı inene kadar senin yanında kalacağım. Tamam mı?
He? Ne yine yüz on düştü yine. Ben gideceğim değil mi yüz on düştü yine? Yok ya korkma.
Anne kapılarını iyileşin.
Onlar sokacaklar abi. Biraz sonra aşağı alacaklar seni. Yoğun bakım alacaklar. Yoğun bakımda zaten sana gül gibi bakarlar orada. Orada hemşirelerin olacak, şeylerin olacak, hepsi var. Tamam mı?
Kazamını götüreceğim.
Götürürüm ya olsun, ne olacak, aşağı sıcaktır. Battaniye sana her şeyi verirler.
Ayakkabımı da götür.
He, çünkü göstermiyorlarmış. Şimdi göstermeyecek de boşuna yere burada durmanın bir anlamı yok. Yanında da durdurmuyorlarmış.
Ne zaman gelecek?
He? İşte ben konuşacağım doktorla işte. Ne zaman gösterirlerse o zaman geleceğim. Pazartesi geleceğim, mutlaka geleceğim. Çünkü seni taburcu edebilirler pazartesi günü.
Diyanize gidecek.
He, dedim ben zaten. Olmazsa burada sokacaklar diyalize. He. Buranınkiler iyidir. Anladın mı? Sen yeter ki şu kalp şeyini bir kurtaralım. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Babamın durumu bu. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Bir el sallamam banacığım. Hı. Evet arkadaşlarına el sallıyor. Gelin. Gelin diyor.
Gelin. Arkadaşınız hiç yoklamaya gelmiyorsunuz.
Ee,
Kankalarım. Ne hallere düştüm görüyor musunuz?
hadi. Hadi öptüm. Hadi anacığım.